Bir kez de dışarıdan çekmek istedim arkadaşlar. Bakın. Şimdi nereye ayarlıyor? Bakın bu ilk baştaki sol dubayı ayarlıyor. Nereye ayarlıyor? Bakın arkadaşlar buradaki, bir dakika abi. Bakın buradaki küçük camın ortasına ayarlıyor. Tam bak buradaki üçgen cam var ya. Onun ortasına şuraya ayarlıyor. Şuradaki dubayı. Ayarladıktan sonra direksiyonunu tam sağ kırıyor arkadaşlar. Bakın tekerimiz böyle. Ve açısını ayarlıyor şimdi. Sağ aynasından ne abi? Sağ aynana bak. Açını ayarla. Yavaş yavaş kaplumbağa gibi hareket ediyor arkadaşlar. Bakın tiyolarımız var. Bakın burada benim kaldırımda kırık bir taşım var. Burada beyazlıkların bittiği yerde duruyor aynasında. Bakın. Tamam mı abi? Daha sonra 1,5 yapmana gerek kalmadı mı bunu? Değil mi? Tam ayarladığın için, yaklaştığı için 1,5'a gerek kalmadı. Bakın tam sol kırdı ve giriyor. Yavaş yavaş giriyor, aynasından kontrol ediyor. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Açısı harika. Tekerini de düzelttin abicim. Gerek yok, gerek yok gelmene. Çok güzel. İki tekeri de kırmızının üstünde gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar direksiyonunu tam sol kırıyor. Aynasını kontrol ediyor arkadaşlar. Ve çıkıyor. Bakın arkadaşlar biz bilmiyoruz artık sınavda. Buradaki sağdaki beyaz çizgiyi takip ederek L parka gidiyor. Ama biz bilmiyoruz. Öğrenci kendi başına gidiyor. Biz de sınavda böyle yürüyerek devam ediyoruz. Yanınızda kimse olmuyor. Siz hemen şeridinizi alacaksınız. Orada birileri beklese bile. Buradaki çizginin, sağdaki çizginin üzerinden devam edeceksiniz. İlerideki ne abi? Gördüğünüz gibi yürüyerek gidiyoruz arkadaşlar biz. Sınavımız böyle arkadaşlar. Yani siz direksiyonda tek başınızdasınız. Yanınızda bir komisyon üyesiyle ilerliyorsunuz ve bu beyaz çizginin üstünde olacak arkadaşlar tekeriniz. Burada şimdi mesela bu kadarlık girmekten bir şey olmaz ama daha çok içeriye girmeyeceksiniz bakın. Yani yaklaşık olarak üstünde denk getireceksiniz tekeri.